Hepinize merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Bugün Kayra'yla benim fantastik atlayışlarımı izleyeceksiniz. Bazen tek Kayra'yı çekeceğim. Bazenleri de ikimizi çekeceğim. Başlayalım. İlkten ikimizden başlıyoruz. Komboyu sonra patlatalım. Evet arkadaşlar, Kayra başlıyor atlamakla.
Bu ne biçim? Bu ne biçim film ya?
<laughs>
Bu ne uykum geldi ya.
Arkadaşlar, kafasını göremiyorsunuz ama.
Şöyle.
<laughs> Arkadaşlar.
Gözüm kırıldı. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Kafanızı kırarım.
<laughs> Evet arkadaşlar, kafanızı kırarım dedi ya. Artık kendi uydurdu bilmiyorum ama bu beşinci dördüncü çekişimiz. <laughs> Hemen benim atlayışıma geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tırtıl gibi yattım. Gidiyorum. <laughs>
Oo.
Arkadaşlar çok fena düştüm. Şu tüm koltuğu alamıyoruz mu? Hah, çok iyi oldu. Kayra bırakın.
Arkadaşlar bu arada da bir slime yaptık.
Bırak.
Slime.
Bırak. Evet arkadaşlar, sıra Kayra'da. Şimdi Kayra atlayacak. Kayra'ya bırakıyoruz sahneyi. Bomba.
Uy, götüm kırıldı. Hı.
Arkadaşlar bilmiyorum ama sümüklü böcek gibi gitti. <laughs> Şimdi sıra bende.
Sen ağzını kırarım ha.
Çekil bakalım.
Sen ağzını kırarım.
Çekil.
Ağzını kafanı kırarım.
Hadi üç, iki, bir. Gidiyorum ben. Arkadaşlar o neydi?
Ee, deli deli. Neyse sen. Sen söyle.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Kayra çekil oradan. Gidiyoruz. Kafamdan indirdi şöyle. Esselam esselam. Çift iki durumu alalım hazır.
Kalk.
Kayra çekil oradan.
Masam kırıldı. Sabık abone olun.
Haydi bismillah. Arkadaşlar benim de klasik düşüşüm bu mu gerçekten?
Arkadaşlar bu gelelim. Tavukları pişirdim.
Pişirmişim.
Hasayı saçlarım.
Arkadaşlar bir de Kayra yeri ıslattı, su döktü.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Benim götüm kırılmaktadır.
Şu <laughs> düştüm. Engel olamadım. Evet arkadaşlar, sıra yine bende. Şimdi biraz sonra Kayra'yı tek atlamaya geçeceğiz. Tek bilmesi değil. Hayır. Arkadaşlar ittiriyor bu. Hadi atla. Arkadaşlar tek Kayra'yı çekmeye başladı.
Tavukları
Saçım başım da.
tavukları yapışıyorum sen asitli sıçrağında. Ben sonra durdum. Ama yine
Hadi Kayra hızlı ol.
Oy, götüm kırıldı.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Dediğimiz gibi abone olmayı unutmayın. Bye.